Windows Ömer. Windows yedi Starter Edition'a başlarken ikinci bölüm. Fare. Şey, bir şeyi hareket ettirmek için, bir oku hareket ettirmek için kullandığımdır. Benim farem olmadığı için maalesef şu klavyedeki şeydi. Klavye fare bunu hareket ettirip okunu hareket ettirebilirsiniz. Bu herhangi bir klasör tuttuğunuz zaman ona bir basacaksınız. Yani iki kere basacaksınız. İki kere basınca bu klasör açılır. Ve kapatmak ve birden çok klasör açmak için neyse burada. Veya bir uygulama bir pencere halinde açıldı. İstediğiniz pencereyi herhangi bir yere e, e, hareket ettirip ve büyütebilirsiniz. Bu pencereden herhangi bir tane açabilirsiniz. Bir tane daha basıyorsunuz aynı yerden ve bir tane daha pencere açılacaktır. Buradan herhangi bir yere bastığı zaman bu klasör eline gelmiş olmaktadır. Klasör kalmak için de fareyi şu çarpı butonuna getirip sadece bir kere basıyorsunuz. Açarken iki defa basmanız gerekiyor. Evet, bu fare sayesinde oyunları ve bir şey açmanızın. Böylece fareyle daha fazla keşfetmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.